Allah'a yağcılık yapması lazım. Öyle. Birine yağcılık yapacaksak Allah'a yağcılık yapmamız lazım ki Allahu Teala bize kurtuluş, bize hidayet, bize rahmet, bize mağfiret, bunları Allah bize ikram eylesin. Allahu Teala hepimizde inşallah görmek istediği bütün güzel sıfatları nasip eylesin. Allahu Teala'nın sevmediği bütün sıfatları Allahu Teala bizlerden alsın. Allah sevmediği ortam, muhit, mekan, konuşma, yaşam, hayattan hepimizi, hepinizi muhafaza eylesin inşallah. Allahu Teala sırat-ı müstakim üzere, istikamet üzere dümdüz bir hayat yaşamayı sizlere, bizlere, bütün ümmete, bütün Müslümanlara ve yeryüzündeki bütün insanlara yaşamayı nasip eylesin. Çünkü iman olmayan Allahu Teala iman nasip etsin. İman olmadığı takdirde hiçbir zaman kurtuluş olmayacak. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzati kendisinin önünde, gözünün önünde bir cenaze geçti de sahabe-i kiram dedi ki ya Resulallah üzülmeyin, ağlamayın dediler. O bizden değildir dediler. Ağlamanıza gerek yok, o bizden değil dediler. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün üzüntüsünü dile getirerek bütün mesele de orada ya, bütün mesele de orada ya, bizden olsaydı şimdi cennette olacaktı. Bizden olmadığı için ebedi cehenneme gitti. Bir daha dönüş yok. Bu sözü ne zaman söyledi Peygamberimiz? 1440, 1444 eline geçiyor şu an ama 1450 sene önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü ve bu kişiyi gördü ve söyledi. Ne dedi? Bu insan şimdi cehenneme gidiyor, bir daha dönmemek üzere. Şimdi o insan hala cehennemde. 1450 senedir o insan cehennemde yanıyor ve bir daha dönüşü bile yok. Kıyamet kopacak, kıyamet kopacak, insanlar ayrılacak, cennet, cehennem, Araf hepsi birleşecek. Herkes yerine dağılacak ama o insan yine cehennemde yanmaya devam edecek. Hala yanıyor. Ne demek bu? İman yok. İmansız gittiği için mesele orada ya. O yüzden evvela nasıl dua edeceğiz? Allahu Teala bütün, bütün dünyadaki insanlara iman sahibi olmayı nasip etsin. Eğer insanlarda iman olursa imanın zerresiyle beraber ebedi kurtuluş var. Ama iman olmazsa ne kurtuluş var, ne hidayet var, ne rahmet var. Evet, şimdi iniyoruz inşallah.